Merhaba. Birinci videomuzda size kıvrımlı yapı ve yatay yapıyla ilgili bir takım e, arazi e, çalışmalarıyla e, da desteklenen e, bilgiler vermeye çalıştım. Değerli arkadaşlarım, burada e, bilgisayardaki bir takım e, fotolardan yararlanarak kırıklı ve volkanik yapıyı göreceğiz. Burada Doğu Anadolu fayının e, Elazığ kesiminden bir bölümü görüyoruz değerli arkadaşlarım. Dikkat edin, bu Elazığ e, Sivrice e, depreminden e, sonra fayın bu bölümünün bir görünümü. Dikkat ederseniz arazinin bir bölümünde çökme, bir bölümünde ise yükselme var. Yani burada minyatür bir grabenleşme ve horstlaşma görülüyor. İşte buyurun size kırıklı yapının arazideki bir görünümü. Tabii ki bunun e, efendim yer kabuğunun derinliklerine doğru gittiğini ve bu tarafın bir levha, şu tarafın e, bir levha, bu tarafın da başka bir levha olduğunu ve bu levhanın e, yukarıdaki e, levhanın efendim e, batıya doğru, aşağıdaki levhanın ise doğuya doğru hareket ettiğini ve aradaki işte bu e, kuşağınsa Doğu Anadolu fayı kırık hattı olduğunu e, söyleyebiliriz. İşte bu levhalar e, farklı yönde, bu şekilde farklı yönde hareket edince de çevrede efendim depremler meydana e, gelmektedir. Aynen demin zikrettiğim e, Sivrice depremi örneği gibi. Evet değerli arkadaşlarım, e, Elazığ Sivrice depreminden sonra e, kerpiç özellikli e, yapıların halini e, görüyorsunuz. Tamamen Efendim yerle bir olmuş durumda. Yani bu köyün e, Doğu Anadolu fayının tam üzerinde ya da çok çok yakınında olduğunu söylememiş, söylememiz mümkün olabilir. Sayın arkadaşlarım, burada e, basit bir çizim yaptım. Horst ve Graben e, sistemlerini e, göstermek e, üzere. E, dikkat ederseniz e, Horstlar yani kırılarak yükselen bölümler, arada da bir graben yani kırılarak çöken bölüm var. İşte o kırılmanın olduğu çizgi fay çizgisi ve e, Horst'un e, efendim şu yan yüzeyine de fay aynası diyoruz. Gelin şimdi yine bir internette e, bulduğum bir e, yayının e, resmi üzerinde efendim bunu görelim. Efendim burası e, Eskişehir e, İnönü e, Kuzey Anadolu e, fayının bir e, bölümü e, görülüyor. Değerli arkadaşlarım, işte Horst, işte aşağıda Graben ve fay aynası. Burası Kuzey Anadolu fayının e, İnönü e, kesiminden bir bölüm, bir kesit. Yani şuradaki çizimin gerçek örneğini burada efendim görmeniz mümkün. İşte Horst, Horst, fay aynası ve graben yüzeyi. İşte şuradan itibaren aşağıya doğru da ya da şu eksen boyunca fay çizgisi olduğunu söylememiz mümkün. İşte şurası, dolayısıyla şu çizgi. Yani görüyorsunuz kırıklı yapının araziyi nasıl şekillendirdiğini. Hem deminki resimde hem de bu resimde. Türkiye'de de dünyada da. Değerli arkadaşlarım, tabii ki bir yerde kırıklı yapı olduğunu gösteren bir şey depremse, tektonik depremlerse ya da volkanik depremler ise bir diğeri de sıcak su yani e, termal kaynaklardır. Burada İzlanda tümüyle kırıklı ve volkanik yapıdan oluşan İzlanda'da bir gayzeri görüyoruz.
Hatırlayınız, ele aldığımız yapılardan biri de volkanik yapıydı. İzlanda'dan bir volkan örneği, siyah renk tabii ki bazalttan oluştuğunu gösteriyor. Volkanik bir dış püskürük taş olan bazalttan oluştuğunu gösteriyor bu volkanik e, dağların, volkan e, konilerinin işte e, krater e, kısmı efendim e, ve akan bazalt lavları. Yani gördüğünüz gibi ki burada da tabii ki büyük olasılıkla yine bunlar da volkanik kütleler, e, lavların yığılmasıyla oluşan kütleler, e, efendim demin söylediğim gibi bazaltik e, lavlar. Bunlar da katılaşacak ve dolayısıyla kütlenin büyümesine, genişlemesine, hacminin artmasına yol e, açacak. Değerli arkadaşlarım, e, görüldüğü gibi volkanizmada e, tekrar ediyoruz, e, araziyi şekillendiren e, yapılardan bir tanesi. Bakınız, e, volkanik e, bölgelerde e, efendim derinliklerinden sülfür e, kökenli, sülfür içeren zehirli gaz e, çıkışını görüyorsunuz. İşte volkan konisi, krater kısmı, kraterin içerisinde çatlaklardan, efendim derin kısımlardan, o çatlaklar aracılığıyla derin kısımlardan gelen zehirli volkanik gazları görüyorsunuz. Yani bir volkan bölgesine gittiğimizde özellikle aktif olduğu dönemde buna çok dikkat etmemiz icap eder. Evet, Doğu Anadolu'da bulunan e, Tendürek Dağımızdan bir e, görüntüyle efendim çalışmamızı tamamlamış oluyoruz. Değerli arkadaşlarım, e, birinci videoda da ifade ettiğim gibi e, ücretsiz e, YouTube'da Reha Çatıkkaşlar yazılarak e, ulaşılan e, Bilim ve Eğitim kanalımızda iki bin on altıda yayınlamış olduğum e, Yerin Yapısı Levha Hareketleri e, adlı e, video çalışmamızda maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize uygun olarak gelişmiş, geliştirmiş olduğum deney düzenekleriyle e, çeşitli yapıların ortaya çıkması, gelişmesi e, ifade edilmiştir. Orada da görsel olarak bunları e, izleyebilir ve bilgi sahibi olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.